Düzce Valisi Selçuk Aslan, sağlığa olan faydalarıyla bilinen ve süper meyve olarak adlandırılan aronyanın hasadına katıldı. Saz Köyü'nde katılımcılarla aronya meyvesi toplayan Düzce Valisi Selçuk Aslan, il genelinde yıllık 90 tonu aşan ürünü katma değerli hale getirerek bölge çiftçisinin ekonomik kalkınmasını sağlamayı amaçladıklarını ifade etti. Program sonunda katılımcılara aronyadan üretilmiş ekmek, kek, reçel ve meyve suyu ikram edildi.
Doğal şekersiz kaynatmadık. Direkt özünü çıkarak ürettiğimiz meyve suyu.
Aronyalı olduğunu vurgulamam gerekiyor.
Evet. Şurada da iki çeşit dikimi yaptık. Bir tanesini kullanarak bir de direkt meyveyi sütle ezerek içerisine renk verdik. Yani meyveyi daha yoğun kullandık burada. Valim önünüzdeki tabakta bir çikolatalı bir atıştırmalık var. Diyetetik bir üründe olduğu için çiğ badem, aronya, bitter çikolatayı da onu da kendimiz denedik.
Sağ taraf.
Hani kahve yanında ya da normal diyet listesinde kullanmak için. Aronyalı ekmeğimiz gelecek şimdi. Direkt kendimiz ekşi mayalı bir ekmek yaptık.
Bir tane bunu kenara koy.
Keten tohumu, işte ekşi mayalı, aronyalı bir ekmek yaptık.
Alacağım. Kenara bırakayım mı?
Akçakoca Belediyesi tamamen sponsor firmaların desteğiyle 30 Ağustos Zafer Şenliği düzenledi. 2 gün süren şenlik birbirinden güzel sahne performansları ve etkinliklere ev sahipliği yaptı. Gündüzleri çocuklar ve kadınlara yönelik organize edilen renkli etkinliklerin yerini akşam sahne performansları aldı. İlk akşam DJ Ceyhun Aydoğan'ın açılışını yaptığı şenlikte daha sonra sahneye Akçakocalı sanatçılar Egemen Yılmaz ve Özgür Karakaş çıktı.
Yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana.
Sanatçıların seslendirdikleri birbirinden güzel parçaların yanı sıra Özgür Karakaş'ın ve dansçılarının sahne performansları ise görülmeye değerdi. Zafer Şenliği'nin ikinci gününde gündüz özel gereksinimli çocuklarla Yaza Güle Güle etkinliğinin ardından kadınlar gün batımında yoga etkinliğinde buluştu. Akşamsa sahne Türkiye'nin en eski müzik gruplarından olan Ezginin Günlüğü'nün oldu. Yoğun katılımın gözlemlendiği konserde grubun seslendirdiği parçalar vatandaşlar tarafından büyük alkış aldı. Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak 30 Ağustos Zafer Şenliği hakkında Düzce TV'ye yaptığı özel açıklamada etkinliğe katılan vatandaşlara teşekkürlerini iletirken bu tarz etkinliklerin hız kesmeden devam edeceğini kaydetti.
Göreve geleli 4 ay oldu.
Biliyorsunuz bizim eski festivallerimiz muhteşemdi. Ama tasarruf tedbirleri kapsamında öyle büyük çaplı festivaller artık yapamıyoruz. Ama önümüzdeki yıllarda tabii ki bunu yapacağız. Ama bu kısa süre zarfında da vatandaşlarımızı mutlu etmek, özellikle 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın keyfini çıkarabilmek, halkımızla dolu dolu kutlayabilmek için çok güzel bir organizasyon hazırladı arkadaşlarımız. Ve Akçakoca halkı zaferi keyifli bir şekilde kutluyor.
Konserlerin ardından sanatçılara Belediye Başkanı Fikret Albayrak tarafından plaket, çiçek ve yöresel ürünler takdim edildi. Kaza Düzce Zonguldak D655 karayolu Kabalak mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Akçakoca'dan Düzce istikametine seyir halinde olan Hasan Kayıkçı idaresindeki 81 KH 575 plakalı otomobil sağanak sebebiyle kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybederek park halindeki 81 BN 453 plakalı tıra arkadan çarptı. Kaza sebebiyle araçta sıkışan sürücü Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinin çalışmasıyla bulunduğu yerden çıkartılarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen Hasan Kayıkçı hayatını kaybetti. Kaza sebebiyle tek şeritten verilen yol aracın kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili jandarma ekipleri inceleme başlattı. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığınca fuhuş suçu kapsamında yürüttüğü soruşturmada Şehit Murat Demir Mahallesi 319. sokakta bulunan sitede yapılan araştırma ve çalışmalarda belirlenen adreste fuhuş yapıldığı tespit edildi. Ekipler tarafından adrese girildiğinde şüpheli AH ve OT gözaltına alındı. Şahısların sosyal medya ve banka hesap hareketleri üzerinde çalışma yapıldı. Yapılan çalışmada şüpheli AH'nin suça konu eylemleri öncesinde müşteri olarak tabir edilen şahıslarla irtibatı firari İD'nin kurduğu, suçtan elde edilen gelirin de İD'ye ait banka hesabına gönderildiği, İD'nin AH'yi fuhuşa teşvik ettiği tespit edildi.
Yapılan çalışmalarda şüphelilerin karşılıklı olarak birbirlerine müşteri göndermek suretiyle fuhuşa teşvik suçunu işledikleri belirlendi. Gözaltına alınan şüpheliler tutuklama talebiyle sevk edildiği Düzce Sulh Ceza Hakimliğince tutuklandı. Firari şüpheli İD'nin yakalanması için gerekli çalışmaların başlatıldığı öğrenildi. Düzce'de jandarma ve polis trafik ekipleri tarafından suçların önlenmesi, azaltılması ve suçluların yakalanması için 26 Ağustos 1 Eylül 2024 tarihleri arasında icra edilen denetimlerde 8957 araç ve 260 motosiklet kontrol edildi. Yapılan kontrollerde kusurlu görülen 1777 araç sürücüsüne idari para cezası uygulandı. 27 araç sürücüsüne alkolden işlem yapılırken 159 araç da trafikten men edildi. Yetkililer ehliyetsiz araç kullanan, emniyet kemeri takmayan, ışık donanımı kurala uygun olmayan, araçlarında teknik olarak değişiklik yapan, kırmızı ışık ihlali yapan, hız kurallarına uymayan ve yaya geçitlerinde yayalara yol vermeyen sürücülere yönelik denetimlerin devam edeceğini açıkladı. Düzce'de polis ve jandarma ekipleri tarafından suçların önlenmesi, azalması ve suçluların yakalanması için denetimlerine aralıksız devam ediyor. Polis ve jandarma ekiplerince 26 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında yapılan uygulamada yaklaşık 23 bin şahıs sorgulandı. Yapılan sorgulamalarda ise araması bulunan 23 kişi gözlem altına alınırken ona adli makamlarca tutuklandı. Yapılan denetimlerde de 3 adet kuru sıkı, 8 adet tabanca, 3 adet av tüfeği, 5 kesici alet, 1 kartuş ve 338 mermi ele geçirildi. Düzce'de uyuşturucu madde satıcılarına kullanımına yönelik polis ve jandarma ekiplerince operasyonlar tüm hızıyla devam ediyor. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde narkotik suçlarla mücadele ekiplerince suçların önlenmesi, azaltılması ve suçluların yakalanması amacıyla 26 Ağustos 1 Eylül 2024 tarihleri arasında icra edilen operasyonlarda 41 olaya müdahale edilirken 4 kişi tutuklandı. Uyuşturucu kullanan ve bulunduran 46 kişi hakkında adli işlem yapıldı. Yapılan çalışmalarda ise 29 adet sentetik ecza, 6 kilo 431 gram esrar, 36 gram metamfetamin, 80 gram bonzai, 1 gram skunk, 36 adet ekstasi ve 180 kök kenevir ele geçirildi. Heyelan riski sebebiyle Anadolu Otoyolu Bolu Dağı Tüneli geçişinde tünel tüpünün 67 metre uzatılması çalışmaları nedeniyle sürücüler D100 karayoluna yönlendiriliyor. İstanbul istikametine gitmek isteyen sürücüler D100 karayolunda zaman zaman yoğunluk oluşturuyor. Tünel kapanmadan önce D100 karayolunu kullanan araçların sayısı 10.000 civarındayken tünel kapandığında ise bu sayı 4 kat arttı. D100'deki artan araç yoğunluğu sebebiyle Bolu Dağı çile yolu oldu. Haftanın ilk iş gününde kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Öte yandan Bolu Dağı Tüneli'nde yapılan çalışmaların 19 Eylül'de tamamlanması hedefleniyor.
Kıymetli hemşerilerim, Anadolu Otoyolu Bolu Dağı Tüneli'ndeki yenileme ve bakım çalışmaları nedeniyle D100 Karayolu İstanbul istikametinde yoğunluk yaşanmaktadır. 19 Eylül'e kadar sürecek bu yoğunluğu azaltmak amacıyla vatandaşlarımızdan Karayolları Genel Müdürlüğü Valiliğimiz sosyal medya hesaplarından yapılan uyarılara dikkat etmeleri, alternatif güzergahları kullanmalarını istiyoruz. Gösterdiğiniz anlayış için hepinize teşekkür ediyorum.
Valilik salonunda düzenlenen toplantıda konuşan Vali Erkan Kılıç, Emniyet ve Jandarma Teşkilatı'nı özverili çalışmalarından dolayı tebrik ederek Ağustos ayında gerçekleşen asayiş ve güvenlik raporları hakkında bilgi verdi. İl Emniyet Müdürü Cemal Dalman ve İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Mevlüt Yıldırım da toplantıda hazır bulundu. Bolu'da bir ayda 1433 olayın meydana geldiğini ifade eden Vali Erkan Kılıç şöyle konuştu.
Vatandaşlarımız, kıymetli basın mensupları, öncelikle sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Her ay düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz asayiş ve güvenlik bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Bu toplantımızda geçtiğimiz Ağustos ayında ilimizde yaşanan güvenlik ve asayiş olaylarıyla ilgili bilgiler verirken İçişleri Bakanlığımızın Türkiye'nin huzuru vizyonu çerçevesinde şehrimizin güvenliğini sağlamak ve iyileştirmek adına yürüttüğümüz çalışmalar hakkında da sizleri bilgilendirmekten büyük mutluluk duymaktayım. Ayrıca şehrimizin huzur ve güvenliğini sağlamak adına bize verdikleri destekten dolayı da tüm Bolulu hemşerilerime ve siz basın mensuplarına da şükranlarımı arz ediyorum. Geçtiğimiz Ağustos ayı içerisinde 1240 asayiş, 30 narkotik, 27 kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele, 1 göçmen kaçakçılığı, 36 siber güç, 99 ölümlü ve yaralamalı trafik kazası olayı olmak üzere 1433 olay gerçekleşmiş. Bu olaylarda 1094 şüpheli şahıs tespit edilmiş. Bu şahıslardan 931'i yakalanmış ve sevk edildikleri adli mercilerce bunların 19'u tutuklanmıştır. 2023 yılı Ağustos ayıyla kıyasladığımızda 2024 yılı Ağustos ayında toplam olay sayısında %12 azalış gerçekleşmiştir.
Ağustos ayı içerisinde ilimizde meydana gelen 1240 asayiş olayının %95'i aydınlatılmıştır. Bu olaylarda 922 şüpheli tespit edilmiş, bu şüphelilerden 769'u yakalanmış, 7'si de tutuklanmıştır. Yaşanan asayiş olaylarını detaylandırdığımızda kasten yaralama, kasten öldürme, tehdit, hakaret gibi kişilere karşı işlenen suçlar kapsamında 415 olay meydana gelmiş, bu olayların %99'u aydınlatılmıştır. Mal varlığına karşı işlenen suçlar kapsamında ilimizde 140 olay meydana gelmiş, bu olayların %61'i aydınlatılmıştır. Rüşvet, zimmet, iftira, görevi kötüye kullanma gibi millete, devlete karşı işlenen suçlar kapsamında 9 olay meydana gelmiş, bu olayların da tamamı aydınlatılmıştır. İş kazası, kayıp şahıs ve buna benzer takibi gereken suçlar kapsamında da 570 olay meydana gelmiş, bu olayların da %100'ü aydınlatılmıştır. Trafik güvenliğini tehlikeye sokma, kumar gibi topluma karşı işlenen suçlar kapsamında 106 olay meydana gelmiş, bu olayların da tamamı aydınlatılmıştır. Aranan şahısların yakalanmalarına yönelik çalışmalara özel önem vermekteyiz. Bu dönemde değişik suçlardan arama kaydı bulunan 111 şahıs yakalanmış, bunlardan 46'sı tutuklanmıştır. Yol uygulamaları kapsamında Ağustos ayı içerisinde toplam 3203 yol uygulaması yapılmış. Bu uygulamalarda 74.998 araç kontrol edilmiş, 1301 araç hakkında işlem yapılmış, 135.975 şahıs sorgulanmış. Bu sorgulamalar sonucunda 348 aranan şahıs tespit edilerek yakalanmıştır. Göçmen kaçakçıyla mücadele anlamında yapılan çalışmalar kapsamında 2 organizatör ve 23 düzensiz göçmen yakalanmış. Bu düzensiz göçmenlerden 17'si sınır dışı edilmiştir. Siber suçlarla ilgili 36 olay meydana gelmiş. Bu olaylarda 8 şüpheli tespit edilmiştir.
Temmuz ayında Akpınar Mahallesi'nde bir firma 90 adet 1+1 daire yapmak için Mumcuoğlu Sokak'taki boş arazide temel kazma işlemi başlattı. 3. derece sit alanında bulunan boş arazide yetkili firma zemin etüt çalışması yürüttü. Yapılan çalışmalarda toprağın altında tarihi kalıntılara rastlandı. Firma yetkilileri tarafından durum Bolu Müze Müdürlüğü'ne bildirildi. Kazı alanında Müze Müdürlüğü personelleri gönderildi. Arkeologlar tarafından yapılan incelemelerin ardından bina yapım çalışması durduruldu. Toprağın altında kalan tarihi kalıntıların Roma dönemine ait hamam olduğu düşünülüyor. El oyması seramik eserlerin bulunduğu kazının üzerinden 2 ay geçti. 2 ayın sonunda koruma kanunları çerçevesinde hamamın üstü ilk olarak jeotekstil ürünle kaplandı. Gerekli işlemlerin yapılmasının ardından tarihi hamamın üzeri toprakla kapatıldı. Vatandaşlarsa kapatılan kazı alanını otopark olarak kullanmaya başladı.
Demek buradan hamam mı çıkmış? Bolu'nun o zaman her tarafı tarihi eser. Buradan hamam çıkmış. Burada hamam olduğunu söyleniyor oğlum. Bunu da sizden duydum. Ben bilmiyordum. Boş olunca çeker. Ne yapsın vatandaş? Pazara geliyor. Pazarda işte arabasını çekmek için mutlaka bir yer arıyor.
Şey korumaya alacaklarmış yani.
Korumaya mı alacaklarmış?
Ha. Aldılar zaten ya. Şey, halı falan serdiler de. Oraya işte 15 falan oldu ya.
15 gün önce falan.
15 yıl oldu.
Apartman yapılacakmıştı, o da olmayacak.
Yok yok, oraya olmuyor. Oraya alt tarafı. Bu tarafı yapıldıysa yapacak. Buraya kalıyor. Şey çıktı zaten, hamam çıktı. Burayı korumaya aldılar yani. Direkt bu ya. Direkten bu tarafı zaten. Bu şeyler de bunun altına giriyor yani. Kolonlar. Bu binanın altına falan.
Olay Sakarya'nın Karasu ilçesi Yeni Mahalle Sakarya Caddesi üzerinde bulunan bir sitede meydana geldi. İddiaya göre sitenin eski yönetim kurulu başkanı Ali Ç. yeni yönetime hiçbir belge ve evrak ibra etmedi. Eski yönetimle yeni yönetim arasında yaşanan olayların ardından Ali Ç'nin oğlu A.Ç. gecenin bir vaktinde elinde bıçakla siteye girdi. Elinde bıçakla sağa sola saldıran ve küfür, tehditler savurmaya başlayan şahıs site sakinlerine adeta kabus dolu bir gece yaşattı. Ne olduğunu anlayamadan korku dolu şekilde uykularından uyanan site sakinleri ise o anları saniye saniye kaydetti. "Üç kişisiniz, sizi delik deşik edeceğim, aşağıya inin" diyerek tehditler savuran şahıs bir türlü sakinleştirilemedi. Sitenin girişinde bulunan güvenlik kulübesine saldırarak zarar veren eski site yöneticisinin oğlu A.Ç. gözaltına alındı. A.Ç. emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adli makamlarca serbest bırakıldı.
Oğlum seni var ya deleceğim ha. Seni gördüğüm yerde deleceğim. Kızlar hepiniz. Işığı kapatıp yapmasını biliyorsunuz. Ama var ya delik deşik edeceğim. Siz var ya üç kişisiniz. Barış, Mustafa, Ömer.
Yoldan ilk sol sokak yani.
Bana çocuğu sokakta.
Buyur abi. Üstündeki var ya, birincisi o, birincisi solundaki, birincisi de o başkan var ya. Onların var ya bir tanesi çıksın var ya, her yerine keseceğim onları. Kahpeler ya, çıkıyorlar ya. Hırsız diyen, yalancı diyen adam namert adamdır.
Kim?
Evet. Hı hı.
Ben namert adamla da yüz yüze karşılaşırım. Onun da her yerini keserim.
Ya Kadir, Kadir.
Ki sen bir Ömer. Bak delikanlıysanız gelirsiniz.
Sen iyi içtin galiba bu akşam. Kadir, beni neyin hedefi yapıyorsun sen ya?
Bak bana içtiğimle içmediğimle muamele yapamazsın. Ben ayık kafayla da gelirim, sarhoş kafayla da geçeceksin onu.
O zaman ama
Ya geçeceksin onu ya.
Sanki elinden oyuncağını almışlar babası.
Kaza Kaynarca Karasu yolu Küçük Kaynarca Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kaynarca yönünde seyir halinde olan Murat G kontrolündeki 34 TN 3489 plakalı otomobille Cevat Akdoğan idaresindeki 41 F 4609 plakalı otomobil çarpıştı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde Cevat Akdoğan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralanan diğer sürücü Murat G ise yapılan müdahalelerin ardından Yenikent Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazaya ilişkin inceleme başlatıldı.
Devam et, devam et. Devam et. Devam et, devam et. Bekleme, devam et. Devam et. Hocam sigara yakmayın. Bak orada açık var. Lütfen.
Kaza İbrikdere Mahallesi D100 Karayolu Sakarya istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre HT idaresindeki 81 AR 585 plakalı otomobille TY hakimiyetindeki 41 DR 595 plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle savrulan 81 AR 585 plakalı otomobil sinyalizasyon direğine çarparak durabildi. Kazada 3 kişi yaralanırken 81 AR 585 plakalı araçta bulunan sürücü HT ve eşi ET araç içerisinde sıkıştı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sıkışan sürücü HT ve durumu ağır olan eşi ET, itfaiye ekipleri tarafından araçtan çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralılar HT, ET ve CY sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Hendek ilçesi Uzunca Orman Mahallesi mevkiinde bulunan boş bir arazide henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler rüzgarın da etkisiyle yayıldı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ve Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Sakarya Arama Kurtarma ekiplerinin de destek verdiği yangın kısa sürede kontrol altına alınarak söndürüldü. Yaklaşık 1,5 dönüm arazinin küle döndüğü yangına ilişkin inceleme başlatıldı.